World History Guide.
İnsanlığın binlerce yıllık tarihinde medeniyetleri şekillendiren, toplumların kimliğini belirleyen inanç sistemleri vardır. Bu inançların en etkililerinden biri, hiç şüphesiz Hristiyanlığın en geniş ve en eski kollarından Katolikliktir. Bu belgeselde Katolik mezhebinin nasıl doğduğunu, nasıl büyüdüğünü, dünyayı nasıl etkilediğini ve bugün neyi temsil ettiğini keşfedeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz.
Katolikler.
Hristiyanlık birinci yüzyılda Kudüs'te mütevazı bir topluluk olarak doğdu. Öğreti, Hazreti İsa'nın yaşamı, ölümü ve dirilişi üzerine şekillenmişti. İsa'nın havarilerinden Petrus, Roma'ya giderek inancı batıya taşıdı. Gelenek, Petrus'un Roma'da ilk Hristiyan topluluğunu örgütlediğini ve burada şehit edildiğini anlatır. Katolikler için bu, Roma'nın neden merkez haline geldiğinin temel açıklamasıdır. Zamanla Roma'daki Hristiyan cemaat diğer topluluklar üzerinde manevi bir otorite kazandı. İşte bu otoritenin başındaki kişiye Papa denilecekti. Dördüncü yüzyılda İmparator Konstantin'in Hristiyanlığı serbest bırakması inancın kaderini değiştirdi. Kilise büyüdü, örgütlendi ve imparatorlukla birlikte Avrupa'nın her yanına yayıldı. Manastırlar kuruldu, misyonerler kuzeye, doğuya ve batıya giderek Katolik dünyasını genişletti. Bu dönem, Katolikliğin yalnızca bir inanç değil, aynı zamanda bir kültür haline gelmeye başladığı dönemdi. Sanat, mimari, müzik ve eğitim. Hepsi kilisenin çatısı altında şekillendi. Orta Çağ boyunca Papa, yalnızca dini bir lider değil, krallar karşısında bile söz sahibi olan bir figürdü. Kilise mahkemeleri, yasaları, diplomatik temsilcileri ve devasa ekonomik gücüyle Katoliklik Avrupa'nın kaderinde belirleyici rol oynadı. Papa, aynı zamanda Petrus'un halefi olarak kabul edilir. Katolik inancına göre Papa'nın görevi hem ruhani rehberlik yapmak hem de öğretileri sapmadan korumaktır.
Katoliklik, zengin bir ritüel geleneğine sahiptir. Yedi sakrament, Katolik yaşamının omurgasıdır. Vaftiz, komünyon, günah itirafı, evlilik, rahiplik, hastaların meshedilmesi, konfirmasyon, bu sakramentler, Katoliklerin Tanrı ile bağlantı kurduğu kutsal anlar olarak kabul edilir. Ayrıca Meryem'e ve azizlere verilen özel önem de Katoliği benzersiz kılan unsurlardandır. Bu, Katolikliğin dua, ibadet ve ruhani yaşamını diğer mezheplerden ayırır. bin elli dört yılı Hristiyan dünyası en büyük kırılmalarından birini yaşadı. Doğu ve Batı kiliseleri bölündü. Roma Katolik Kilisesi batıda, Ortodoks Kilisesi doğuda kendi yollarına devam etti. Bu ayrılık teolojik farklılıkların ötesinde kültür, dil, siyaset ve coğrafyanın oluşturduğu bir çatışmanın da sonucuydu. on altıncı yüzyılda Almanya'da başlayan Protestan reformu Katolik dünyasını sarstı. Martin Luther'in tepkisi yalnızca bir dini değişim değil, Avrupa'yı yüzyıllarca sürecek politik ve sosyal dönüşümlere sürükleyen bir kırılma yarattı. Katolik Kilisesi buna karşı reform ile yanıt verdi. Yeni dini tarikatlar kuruldu, özellikle Cizvitler, konsiller toplandı, öğretiler yeniden düzenlendi, sanat, mimari ve eğitim seferber edildi. Bu dönem, Katolikliğin kendini yeniden tanımladığı ve modern çağın temellerini attığı dönemdi. Bugün Katoliklik, bir milyardan fazla mensubuyla dünyanın en büyük Hristiyan mezhebidir. Dünyada en çok Katolik nüfusu barındıran ülkeler Brezilya, Meksika, Filipinler, A B D, İtalya, Fransa, Vatikan, dünyanın en küçük ülkesi olsa da manevi etkisi en büyük merkezlerden biridir. Modern çağda Papa artık siyasi bir figürden çok dünya barışı, insan hakları, çevre ve yoksulluk konularında küresel bir ses olarak görülüyor. Katolik Kilisesi modern dünyanın sorunlarıyla doğrudan yüzleşiyor. Teknolojik ve etik tartışmalar, kadınların rolü, kilise içindeki skandallar, inanç ile bilim arasındaki denge, göçmenlik, savaşlar ve sosyal adalet, kilise, değişen dünyada gelenek ile modernite arasında bir yol bulmaya çalışıyor.
Roma'nın taş sokaklarından Latin Amerika'nın kalabalık meydanlarına kadar Katoliklik, insanlık tarihinin merkezi damarlarından biri oldu. Bir inanç, bir kültür, bir medeniyet. Bu hikaye yalnızca geçmişi anlatmıyor. Bugün hala milyarlarca insanın yaşamını etkileyen bir yolculuğun devam eden bölümünü gösteriyor. Ve bu, Katolikliğin dünyasına yaptığımız ilk adım. Bu bölümde Katolikliğin binlerce yıllık yolculuğuna tanıklık ettik. Bir sonraki bölümde Hristiyanlığın diğer büyük kolu olan Ortodoksluk tarihine doğru yeni bir kapı aralayacağız. Abone olmayı ve seriyi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki belgeselde görüşmek üzere.
Tarihin en gizemli yolculuğu bu kanalda.
World History Guide. Geçmişi keşfet ve dünyayı anla.